Herkese merhaba. Büyük Mühendislik Eserleri serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uçaklar. Uçak nedir? Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre uçağın tanımı, kanatlarının altındaki havanın yaptığı basınç yardımıyla yükselip ilerleyebilen motorlu hava taşıtı tayyare. Uçak, yolcu ve yüklerin hava yoluyla uzak mesafelere kısa sürede taşınmalarını sağlar. Uçaklar, yolcu ve kargo taşımacılığından askeri operasyonlara kadar geniş bir yelpazede kullanılmaktadır. İnsanların uzun mesafeleri hızlı ve güvenli bir şekilde kat etmelerini sağlayan uçaklar, aynı zamanda kritik durumlarda arama ve kurtarma operasyonları ile orman yangınlarıyla mücadelede de hayati bir rol oynamaktadır. Yolcu uçakları jet motorları aracılığıyla itiş gücü sağlar. Kanatlarının aerodinamik yapısı sayesinde uçak havalanırken hava akışı kanatlarının altına daha fazla basınç uygular ve bu da uçağın havalanmasını sağlar. İlk başarıyla uçan insanlı uçak Wright kardeşler tarafından geliştirilmiş olup ilk uçuşunu bin dokuz yüz üçte on yedi Aralık'ta gerçekleştirmiştir. bin sekiz yüz kırk üçte William Hanson tarafından ilk pervaneli uçak tasarımı yapılmıştır ve Felix du Temple tarafından da bin sekiz yüz yetmiş dört yılında ilk insanlı uçuş denemesi gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz üç yılında Wright kardeşler ilk insanlı başarılı uçuş yapmıştır. bin dokuz yüz dokuzda ilk savaş uçağı üretilmiş. bin dokuz yüz on dörtte Saint Petersburg Tampa Airport Line Havayolu şirketi ilk düzenli uçuş gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz otuz üçte ilk güvenli yolcu uçağı üretilmiş. bin dokuz yüz kırk dokuzda ise De Havilland Comet isimli ilk jet motorlu uçak üretilmiştir. Günümüzde yolcu uçakları hala sıklıkla kullanılmakta ve e, taşımacılıkta çok önemli bir rol oynamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.